Yepyeni bir ProManTheRage videosundasınız. Canınız mı sıkıldı? O zaman gidin ve ProManTheRage izleyin. ProManTheRage. <laughs> Ya da ne bileyim, gidin yumurta falan yiyin. Evet. Herkese merhabalar Pro Boylar ve Pro Girl'ler, ben ProManTheRage ve bugün sizlere söz verdim ve sözümde durup çok, çok sert giriyorum böyle, çok garip oldu. Sizlere söz verdim ve sözümde durdum. <laughs> Bugün Starbound serisinde inşallah başlıyorum diyeceğim <laughs> çünkü dün de başlamaya çalıştım. Olmadı. Bayağı bir şeyler falan, arızalar marzalar oldu. Çok seksi şeyler bunlar gerçekten. Evet, başlayalım o zaman, uzatma. Karakter isimlerine aldanmayın. Hani cenabet balık kafasından sıçan ördeğimsi sıçmık kuş gibi bir floran çeşidi, bitki çeşidi yani. Kuş ne alaka ben de bilmiyorum. Gagasından sıçan kuş misali. <laughs> Biraz ses açayım. Bir dakika, şöyle güzel, tamam. Şimdi bakalım ne yapalım. Şimdi 6 tane çeşidimiz var. Human. Bunların hepsinin kendine özel bir özel yetenekleri var. Bunun çünkü uzun. Yani öyle değil de hani neyse. Bu insan bildiğimiz. Bu kuş. Yunan literatüründeki kuş, böyle hani insan kuş karışımı dalgametrelere avian deniyor. Apex Ton. Benim mikrofonum <laughs> markası. Yok şey bu. İşte insan erkek yapalım ya. İnsan maymun karışımı garip bir şey hani. Hani şöyle bir şey vardır. Hani madem maymundan geldik, neden şu anki maymunlar insan olmuyor? Hani deyimini hani bu şey artık Apex hani kanıtlamış oluyor yani. Gerçekten insanlar, maymunlar da insan oluyormuş. Neyse. <laughs> Flor'un bu bitki çeşidi zaten bu. Bunun ismini söylemeyi bilmiyorum. Hilotil, hilol, tül, hilotölöl, hilal cebeci. <laughs> Bilmiyorum. Glitch, bu Glitch zaten şey robot, böyle bir robot. Bunun işte hem dişi erkek çıkışı, dişi çıkışı var. Bu buna giriyor. Hani ne yapalım o zaman? Maymun yapalım. Maymun. Randomize yapacağım. Uğraşamayacağım çünkü. Seksi bir şey yapalım ya. Hayır. Dede gibi olmasın. Bu ne ya? Bu duruşu çok seviyorum şöyle. Ay ben almayayım falan <laughs> der gibi. Çok güzel bir poz gerçekten. Çok narin böyle. Evet, oyunun en çok zaman alan kısmı zaten burası. Her oyunun character creation'ı çok uzun zaman alır. Skyrim olsun, şey olsun. Kapı açıldı. Skyrim olsun, Starbound olsun, işte ne olsun. Fallout falan olsun. Hepsinde bu alır. Güzel bir sıçmık yok mu ya? Bana ne, ben böyle olacağım. Sıçarım hepsinin ağzına. Muza benzeyen.
Orangutan. Nokta V. Evet. <laughs> İşte gerçekten güzel. Evet, isim sığmıyor. İsim taşıyor artık yani koyduğum isimler. Zaten öyle isim mi olur? On the run my dick. I'm full diyor. Çok tokum diyor gerçekten. Çok tokmuş. Doğal olarak tok oluyor böyle içine. Ne diyorum lan ben? Banana seed. Banana seed'i slota koymaya gerek yok herhalde. Banana seed'i hani slotta kullanmayacağız. Hani ne bileyim tohum yani. Tohumu herhalde hani götümüze şey sokmayacaksak herhangi bir yerimize, sırf orası olmayabilir. Her yere sokulabilir. Kulağa da sokulabilir. Değil mi? Buruna da sokulabilir bir şey. Buruna sokmayın ama. <laughs> Buruna sokmayın. Küçük delik orası. <clears throat> Neyse tamam. Gördüğünüz gibi böyle bir garibimsi kılıcımız oldu. Evet. Uzay gemimizde gerçekten çok güzel bir strip club görünümünde bir uzay gemimiz var. Warp to planet diyelim bakalım. Randomly generated, rastgele yaratılmış gezegenimizi görelim. Oyunda bazen bug oluyor. <laughs> Bir daha yapalım. Alpha Hisismismon. Güzel isim ya. Alpha Hie Minoris. Bana dalmayın. Bana dalmayın. Hoş amına Merhaba. Amına. Ne zıplıyorsun? Zıplama, zıplama, zıplatırım seni. Evet. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey öncelikle odun. Her oyunda olduğu gibi. Kibarca anlatıyorum. Odun çünkü güzel bir şey. Odun. Hani her şeyi işlenebiliyor odunla. Hani her şey.
Her şey mi? Evet, her şey.
<laughs> Neyse. Evet biliyorum çok uzun sürüyor odunu kırmak. Elimdeki salak şeyle. Bu ne lan, mıknatıs mı anasını satayım. Ya geri zekalılar yani hani. Neyse pickaxe yapacağız. Evet. Şu elimizdeki ultra gelişmiş şey. Hayır bunu kıramam şimdi. Ultra gelişmiş şey bir pickaxe'ten daha kötü. Yani hangi çağdayız yani? Nasıl bir şey bu yani? Evet, gergedanla sürüngen çiftleşmesi bir şey var. Artık sürüngen mi gergedana kaymış, gergedan mı sürüngene kaymış ben de bilmiyorum. Ama güzel yani. <laughs> Bilmiyorum yani. Bu oyundaki tüm gördüğünüz şeyler, canlılar, bu işte gördüğünüz salak salak şeyler randomly generated, yani rastgele oluyor. Yani bir gezegende gördüğünüz şu salak şeyi bir daha göremiyorsunuz. Bana dalma, bana dalma ne demek? Sizin dilinizde aa chest var, chest alacağım. Chest alacağım amına koyayım. Chest vuruldu, chest. Sizi ağzınıza sıçarım sizi. Ahem.
Evet, kivi.
Kivi çok severim.
Flashlight var zaten. Pikselimizi alalım. Fancy. Uuu. Çok seksi olduk. <laughs> Evet, işte bunu bekliyordum. Böyle çok çok seksi olduk. Artık bu gezegen benimdir. Bu kur yapacağım bir dakika. Nasıl? Ne? Nasıl? Bir dakika. Nasıl mı? Nasıl sıfıranı sokayım? <laughs> Sokmayayım. Peki. <laughs> Evet. Bence ben Starbound oynamamalıyım veya hiçbir oyun <laughs> oynamamalıyım açıkçası. Hadi. Hadi koçum, sanki şey izliyoruz. At yarışı. Hadi koçum yapabilirsin, geç şunu. <laughs> Neyse tamam. <clears throat> Şimdi yukarı çıkalım. Şöyle ha diye böyle yukarı çıkabiliyoruz. Şimdi C'ye basarak crafting dalgametresini açabiliyorsunuz. Basic crafting denilen şey, yani bir crafting benches, yani o bu oyundaki ismi farklı oluyor. Wooden crafting table. Yani crafting table, bildiğimiz crafting table yani. Neyse, bir crafting table yaptık. Thank you. Bu oyunda questler var ama questler hani daha beta versiyonda olduğu için o kadar şey questler yok. Evet, şimdi bakalım bakalım bakalım. Ne yapabiliyoruz? Campfire yapabiliyoruz. Campfire ihtiyacımız olacak. Bir campfire yapalım. Campfire, camp hani. O camper camper dırırın falan. Şimdi bir de ne yapalım kendimize? Ne yapacaktık? Hiçbir sıçım yapmayacak mıyız? Evet, şey yapacaktık. Evet, hatırladım. Pickaxe yapacağız. Pickaxe. Çünkü pickaxe kazmak için. Pickaxe önemli. Food fight mı? Önce food fight mı? Food'u nasıl sıçayım? Evet, şimdi food fight için oyunda şöyle bir şey var. Oyunda eğer yemek elde etmek istiyorsanız okla öldürmeniz lazım. Hadi hadi. Gözüm acıdı. Evet, arkadaki müzikler de gerçekten çok güzel hava veriyor. Dın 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 hadi düş dın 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 <laughs> falan böyle. Tamam. Plant fibre, fiber plant göt. Taşa ihtiyacımız var. Çünkü taşı niçin kullanacağız? Taşı kullanacağız. Taş önemli. Çünkü taşla hani doğal olarak alet yapacağız. Hani tahtadan alet yapamıyorsunuz. This is not, das ist nicht Minecraft yani. Halil TF2'ye gel. Halil. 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 Ünlü oldum hıh. <laughs> Fraps'in baba annesi kaşar. Evet.
Çok kasıyor. Şu anda da kasıyor bazen.
Fuck the Fraps yani. Bir hunting bow yapalım. Hunting bow'umuzu ne yaptık? Yaptık. Yapmadık. Bok yaptık. Evet. Hunting bow bildiğimiz bow. Cereli bow. Good.
Wooden planks'imiz bitti. Sorun değil, yaparız. Wooden planks'ten bol ne var? Wood planks'miş lan. Neyse, bir de stone axe yapalım. Şimdi artık bu salak şeyi kullanmamıza gerek yok. Şu salak mıknatısımsı matter manipüle göt. Ve evet, şimdi her şeyimizi yaptık. Her şeyimizi koyduk. Şöyle bir pickaxe'imiz var. Bu arada hunting bow'umuzu da gösterelim. Hava timrel. <laughs> Evet, şöyle gördüğünüz gibi elle gösteriyorum, bir dakika. Gördüğünüz gibi <laughs> gördüğünüz gibi orada şeyde benim hemen can barımın altında bir azalan bir şey var. Azalan çoğalan böyle kabaran bir şey var orada. Sarı. O bizim stamina barımız, yani bizim enerji barımızı gösteriyor. Ne kadar enerjik olduğumuzu gösteriyor. Ne? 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 Abi ciddi misiniz ya? Bir dakika ya. Abi, hadi lütfen artık hadi. Heh, sonunda. Sonunda bir gezegene gidebildik yani. Nasıl bir teknolojideyiz ya abi? Nasıl bir teknolojideyiz? Ben anlamadım yani biz. Ne bok arıyoruz burada? Seni avlayacağım ben. Seni seçtim Pikachu. Fuck. Fuck you. Evet, fuck. Ama. Evet, çok gerçekte hayatta da okçuluğum çok iyidir gerçekten benim. Has, kime vurdum lan? Has anı. Ha. Ben sataşmadım zaten size. Hiç sataşmam ben. Kim ki ben size? <laughs> Anlama. <laughs> Küfür yok. Şunu da alalım. Iron ore, silver ore derken gelmesen oraya. Sen dur orada, rahat dur, rahat dur, rahat dur, rahat dur, rahat dur. Diğer tarafa gidiyorum. Size sataşmıyorum. Size sataşma hakkım var mı benim? Yok. O zaman sataşacak mıyım? Sataşmayacağım tabii ki. Kimim ki ben zaten? Değil mi? Oh. Aha, amin. Kükreme sesleri geliyor. Canavar da öldüremedim. Bu arada coal bu. Coal. Yani bildiğimiz coal. Hayır, bildiğimiz şey. Kömür. Kömürü niçin kullanıyoruz? Araç yakıtında olsun. Torch yapmak için olsun. Ama en önemli faktör tabii şey, araç yakıtında kullanıyoruz. Başka gezegenlere gidip başka fanteziler aramak için kullanıyoruz. <laughs> Yani. Evet. Bu oyun 9 aydır bekledim ya, şaka maka. Pre-order ya, yani pre-order yaptıktan sonra 9 ay bekledim. Zıpla. Anan. Zıplama lan, zıplama, yok mu bizim tatlımız götümüz? Al koy bunu buraya koy. İlla ki bana böyle şeyler yaptıracaksınız ya. İlla ki bana. Nasıl bir çağdayız biz ya? Zıplayamıyor musun abi oraya ya? Tırman ya, tırman ya. Nasıl bir oyun yapıyorsunuz siz ya? Fuck you ya. Fuck. Neyse, gidiyoruz.
Gidelim. Canavar bulup keseceğiz. Keseceğiz. Kesme, biçme, asma. Canavar yok mu? Nesliniz mi tükendi? Anasını satayım benim Fabulous şapkamı görünce. Evet tabi. Çok fabulous'tır gerçekten. Çok çok kibar bir şapkam var. Merhaba, ne haber? İster misin içine? Abi. <laughs> Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim zaten. Ben çok iyiyim. Çok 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 güzel. Merhaba. Merhaba, ölme. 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 Ölmek yok bu oyunda. <laughs> Ölmek ne demek biliyor musun sen? Ölmek. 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 Bak. Her canlı ölür bir gün. Ananın ki. Ananın. Hani doğaya saygımız var, o yüzden canlı kesmiyorum. Oya. Gel ulan gel. Ay. Al. <laughs> Ulan düz yerde duran canavar. Ha siktir, iki tane geliyor. Al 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 şunu içine al. Merhaba. Sonunda, sonunda geri zekalı bir tane et alabildik. Çok mutluyum şu an. Torch. Campfire, good. Ha dur, şunu kızartalım. Bu arada böyle ateşte, bunu ateşi niye koyduğumu görebileceksiniz şimdi. Şu salak şeyi kızartabiliyoruz. Ama şu anda tok olduğumuz için yemeyeceğim. Buyurun. Quest has been fucked. Şimdi bir furnace yapacağız. Furnace için bize ne lazım? Furnace için öncelikle bize bir campfire lazım. Ondan sonra furnace'ımızı yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. İyi. Furnace'ımızı yaptık. Furnace'ımızı güzel bir yere koyduktan sonra artık fırıncılığımıza başlayabiliriz. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Burada yani hani her oyunda olduğu gibi, her bu tarz oyunda olduğu gibi maden içeren bu şey ore eritiyoruz. Ore erittiğimiz zaman iron ingot oluyor. İki tane ore, bir tane iron ingot yapıyor. Wow, what the fuck is this shit? Böyle yaptığımız zaman çok güzel oluyor.
Evet, First Contact. Bu da ilk boss'u çağıran dalga metre. Bunu yapmak için bayağı bir ore ihtiyacımız var ve hemen bunu yapmayacağım. Sadece questleri bitirdim bugün. Bunu niye yapmayacağım? Çünkü bunu yaparsam anında beni yani ters çevirip düz sever. Küfür yok. <laughs> Küfür yok ama küfür ediyorum, biliyorum yani. Bu hani yani yapılmayacak bir şey değil yani, hani olmuyor yani, olmuyor. Kusura bakmayın, bende o potansiyel yok. Evet. Şimdi niye vurdum lan ben buraya? Şimdi şunları kullanmaya göstereceğim. Yarısını kullanayım şunun. 5 tane kömür 10 miktar yakıta mal oluyor. Ve gördüğünüz gibi şu an bu bizim bulunduğumuz salak gezegen. Burada şuradaki garip yerler var. Karlı biyom. Hani yani düşünün şöyle bir bakın ne kadar çok koordinat seçeneğimiz var. Bu bizim gördüğümüz sonsuz evren. Yani sonsuz galaksi, pardon. Burada da bir tek bu galaksi de yok. Alfa sektör bu. Beta sektörü var, A'sı var, B'si var, C'si var. Bir de D'si de var galiba. Bilmiyorum, ben C'ye kadar gördüm. Yani bir sürü galaksi var. Yani bitmiyor yani gezegenler. Bakın mesela bizde şöyle salak salak şeyler varmış. Mesela buradan şuraya gitmek yaklaşık 30 fuel'e mal oluyor. Buradan buraya gitmek galiba 300. Şunlar asteroid field'lar bayağı iyi bir şey eğer ore bulmak istiyorsanız. Ama şöyle bu oyunda saçmalık var. Mesela şuraya gitmek 300, buraya gitmek 300, şuraya gitmek de 300 yakıta mal oluyor. Gerçekten çok güzel bir şey bu. <laughs> Neyse, evet. Bu bölümde herhangi bir partner almadım. Partner olarak bir ben, bir de Chicken var. <laughs> O yüzden bir dahaki artık bölüme şey alacağım. Dediğim gibi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir çık moral yorum bırakmayı unutmayın. Bu gitarın şeylerini sıkmak için üst fixlerini. Hani buruna sokulmuyor bu böyle. Ha. <laughs> Neyse. İyi günler ve iyi oyunlar diyorum. Çük çizmeye çalıştım ama olmadı.